Vergi mükellefi olmayanların da vergi mükellefleriyle yapacakları yedi bin lira üzerindeki ödemelerini banka, finans kurumları veya posta idaresi aracılığıyla yapmaları zorunlu hale getirildi. Düzenleme ile tahsilat ve ödemelere ilişkin teşvik zorunluluğuna uyulmaması durumunda hem ödemeyi alana hem de ödemeyi yapana ayrı ayrı ceza uygulanacak. Ceza kesilmesi için ödemeyi yapanın vergi mükellefi olup olmamasına bakılmayacak. Banka hesabı olmayan ya da kredi kartı kullanmayan kişiler de yedi bin lira üzerindeki ödemeleri bankalardan yapacak. Herhangi bir banka hesabı bulunmayan veya kredi kartı kullanmayan bir tüketici, on beş bin liraya aldığı bir ürünün bedelini satıcının banka şubesine giderek satıcının hesabına yatırırsa alıcıya ve satıcıya ceza kesilmeyecek. Ancak tüketici ürün bedeli olan on beş bin lirayı satıcıya nakden öderse, satıcı bu bedeli kendi banka hesabına yatırsa dahi teşvik zorunluluğuna uyulmamış sayılacağından alıcıya ve satıcıya ayrı ayrı cezai işlem uygulanacak. Tebliğde uygulamaya yönelik çeşitli örnekler verildi. Kamu kurumunda memur olarak çalışan Bay A, evinde kullanmak üzere beyaz eşya perakende ticaretiyle uğraşan B şirketinden yirmi bin liraya buzdolabı satın aldı. Söz konusu buzdolabının tutarı yedi bin liralık sınırı aştığından bu işleme ait ödemenin aracı finansal kurumlar kanalıyla yapılması gerekiyor. Söz konusu tahsilat ve ödemede teşvik zorunluluğuna uyulmaması durumunda memur Bay A ve B şirketine ayrı ayrı ceza uygulanacak. Tebliğe göre ödemelerin tahsilatı yapanın hesabına bizzat aracı finansal kurumların şubelerine giderek ve işleme ait açıklamalara da yer verilerek yapılması durumunda şartlar yerine getirilmiş sayılacak.